Hemen istersen biz dolmamızı hazırlayalım, sonra senin unlu böreğe geçelim.
Tamam. Olur, olur. İkinci şifre olmaktır efendim. Ne veriyoruz? Beyaz T V'yi takip edenlere.
Ne?
yüz elli altı bininci kişi bile gelmedi.
Dolmayı alalım hadi.
Hayırdır, neredesiniz?
Dolma.
Evet, dolma, kuru dolma. Ben alıp gideceğim yoksa.
Şöyle söyleyeyim. Beni sevenler şunu yüz elli altı bin bir yapsın önce.
Ne kadar kalmış ki Nermin?
Beni sevenler.
Çok mu varmış?
Sevmiyorsanız şimdi anlayacağım. Bir bini tamamlayamamış olacaksınız. Yok, çıkıp girerler bu sefer. Neyse, beni <laughs> sevenleri karıştırmayayım ben. Beni sevenler alsın, ben bakacağım şimdi. Bir de efendim hani yapamazdımdan hediye veriyoruz. İkinci şifreyi az önce söyledik. Ee, bizde hediyeler bitmez. Dün biliyorsunuz pat diye kek kalıbı ver, şef fanus verdik ayaklı. Ee, bizde hediyeler bitmez.
Bitmez kardeş.
Ne yapıyoruz?
Hediye güzeldir.
<laughs> Bir günde Serpil'i verelim kurtulalım diyor Yüksel.
İnsanları mutlu etmek güzeldir. Hayır.
Sen verir misin benim?
Ben vermem.
Canımsın benim. Boş ver Yüksel'i.
Ben vermem. Kendim düşünsün. Bir şey
Yük,
Yüksel'i boş ver.
söyleyeyim mi?
yükseli sattı.
Başka birisiyle anlaşabilirse... Aa, buraya yazıyorum, ben de Nermin değilim.
Benden başkasıyla.
Evet. Aa, buraya yazıyorum.
Ay canım. Öptüm seni buradan.
<laughs> Aa, buraya yazıyorum.
Hah, iyi dedi.
Kuru dolma. En sevdiğimdir. Mis gibi olur.
Bayılırım, evet.
Zeytinyağlı. Bayılırım.
Ee, ben bunu özellikle yine Ramazan'da çok kullandım. Ee, iftar sofralarında. Ee, çok lezzetli oluyor, çok güzel oluyor.
Kesinlikle eminim. Sayıyorum malzemeyi. Bir su bardağı pirinç, iki adet kuru soğan, beş altı diş sarımsak, bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası, bir su bardağı nar ekşisi en sevdiğim bol bol, yarım demet maydanoz, bir su bardağı sıvı yağ, on on beş adet e, kuru patlıcan, tuz, karabiber ve şekerden oluşan malzemelerimiz var.
Bunu yaparız.
Evet, tabii bunları e, izleyicilerimiz ister arttırabilir, ister azaltabilir.
Kendi evdeki, tabii halka göre.
Tamamen evdeki halka göre.
Aynen öyle.
Ben hemen pirincimi bıraktım.
Onları bir yıkayalım mı iki dakikada?
Evet, yıkanacak.
Heh.
Bir suya tutuyorum, geliyorum.
O arada ben soğanlarımı doğramak istiyorum.
Tamam. Evet. Soğanlarımızı doğrayalım. Ee, eskiden ben de kavururdum zeytin. Evet, eskiden anneannem kavurmalı yapar diyor Yüksel. Ben de çok kavururdum. Benim annem de kavururdu ama e, Serpil biliyor. Son videolarımda ben hiç kavurmuyorum. Kavurmadan daha lezzetli oluyor.
Şimdi evet, bu dolmalarda kavurmadan oluyor ama e, şunu söylemek istiyorum.
Hı hı.
Yaprak sarması, zeytinyağlı biber dolması, şu bizim İstanbul usulü
Hı hı. Tabii. Tabii tabii onlar kavrulması gerekiyor.
Evet.
dediğimiz, o mutlaka kavrulması gerekiyor.
Tabii tabii.
O bir kavrulmak istiyor ama Nermin'in tarifini ben yedim.
He, kavurma et ve bulgurla yapıyormuş onun anneannesi.
Vay.
Hmm.
O anneanneyi görebilme şansımız var mı?
Mekan olsun cenneti. Üç yıl önce
Amin, amin.
Hangi tencere?
e, gitmiş.
Bunu.
İnşallah keyfi yerindedir.
Allah.
Mekanı cennet olsun.
Çok özür dilerim.
Biz, Nur şey istedi bizden. Dua
Rahmet.
Rahmet istediler.
istedi, rahmet istedi.
Mübarek günde, güzel bir günde.
Ee, birer dua ederseniz, birer çok mutlu oluruz. Ölmüşlerimize, bütün ölmüşlerimize, bütün anneannelere, babaannelere. Şöyle bir Fatiha okuyalım ya. İçimden geldi, kusura bakmayın ekran başındaki izleyicilerim. Hepimiz bir Fatiha okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Alin amin.
Amin. Allah kabul etsin.
Ruhları şad olsun. Mekanları cennet olsun. Bizim üstümüzde olan emekleri, her şeyi Rabbim razı eylesin inşallah.
Amin.
Evet, soğanımızı doğradık. Tık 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 hepsini böyle atıyoruz içerisine. Hı. Soğanı çok seviyorum zeytinyağlı da. Soğansız bir, yani ben soğansız yemek düşünemiyorum. Hatta ha, bir de sarımsak.
Soğan ve sarımsak.
Ben hatta geliyorlar diyorlar ya soğan yedi şey gelince yiyemiyorum. Kardeşim sen nasıl yemekten tat alıyorsun soğan olmayan? <laughs> Değil mi ya?
He.
Soğansız yemek olur mu?
Evet, ben çok mesela denk geldim. Soğan olursa yemeği yemiyor.
Evet.
Bana çok ilginç geliyor.
Çok enteresan. Ben de.
Sarımsaklarımızı da küçülttüm.
Hı hı.
Şimdi hemen harcımızın içine bırakacağım.
Evet.
Şöyle.
Birazdan bir unsuz börek yapacağız. Birazdan yoğurdumuzun, ama dün yorumlarınızı gördüm. Nermin Hanım, Yüksel Bey hiçbir şey söyleyemez. Taş gibi olmuştu dediler.
Evet.
Dün çok güzel yorumlar vardı.
He. Tuzum, karabiberim ve şeker olmazsa olmazım benim.
Tuz, karabiber, şeker. Su gibi yapıyorlar Yüksel Eser.
Zeytinyağlı.
Yo, ayran gibi oluyor. Hı.
Gel burada aşkım.
Evet evet ayran gibi oluyor.
Aa, tabii.
Attı kadınlar, evet ayran gibi oluyor.
Tutmuyor. Nermin hani dedi ya böyle sıcaklık.
İşte öğrettik, mayalamayı öğrettik. Ben de bilmesem ben de yapamazdım.
Sen sıcaklık testini yapıyorsun ya değil mi Nermin?
Tabii o sıcaklık testi olmadı mı su gibi olur.
O olmadı mı su gibi oluyor.
Bir tık soğuk olsa o yoğurt isterse manda olsun isterse kaplan olsun gene olmaz Yüksel Eser.
Olmaz.
Mandayla <laughs> alakası yok yani.
Tabii canım. Oo Nermin bu tam senlik.
Bir bardak nar ekşimiz, bir bardak yağımız ilave ettik.
Ama sıcaklık çok önemli. Buradan bile kavga ediyoruz. <laughs> Kız da tarife girdi.
Şimdi
<laughs>
ben sakinleştiriyorum.
Nasıl?
Hemen,
Anlatamadık. Yüksel'le kavga ediyoruz Hüseyin hocam. Bir sustu şu ayağını falan vursana alttan. Ee, ne yaptık? Pirinci koyduk, soğanını koyduk, nar ekşimizi koyduk, sıvı yağı koyduk, karabiberini tuzunu ekledik, salçayı koyduk.
evet, evet. Bütün malzemelerimizi,
Bak aman hepsi karıştı.
evet.
Hmm.
Esra'cığım bunu kapatayım tatlım.
Evet, onu kapatabiliriz.
Böyle biraz sulu gibi oldu Esra.
Ama öyle olmasını istiyoruz.
Hmm. Değil mi? Bunun içine bulgur da koyulur mu aşkım?
Ya, olabilir.
Değil mi?
Olabilir, neden olmasın? Ee, zaten mesela bazı e, mutfaklarımızda tamamen bulgur odaklı çalışılır.
Hı.
Aldım.
Elazığ mesela sürekli bulgurmuş. Tabii geldi benim kaynana kulağıma. Tam kaynana tam.
Kaynana demeyelim ne olur, ben de kaynanayım ya.
Ama benim annem de kaynana, ağzı var dili yok. Bu benimki ayrı bir kaynana.
Evet ya, ben gelinimi çok seviyorum. Kızım yok, kızım gibi görüyorum onu. Buradan da
Hele, hele,
Herkese senin gibi kaynana.
kocaman öpüyorum onu.
Herkese senin gibi kaynana nasip etsin.
hele bir de bir de bir, bir, bir de torun istedim. Daha gençsin ne torunu kız, dur bir dedim.
Olsun olsun ya.
Olsun diyor ya. Sen hangi ara bakacaksın toruna? Çalışıyor ne diyorsun bacım?
Ben ben onu da sıkıştırırım ya araya.
<laughs> Ben büyütüveririm diyorsun.
Şimdi e, kuru dolmalarım, biberlerimiz ve patlıcanlarımızı sağ olsun Serpil'cim haşladı ve hazırladı bize.
Yapar, inanırım. Hı-hı.
E,
Ben şunu doğrayayım Serpil bu arada. İki iş yapalım.
Tamam, ben ona bir beyaz kap bulayım geleyim.
Heh. Gördüğünüz gibi bol sulu e, bir harç yaptık.
evet.
Bakın ne güzel kapattı.
Ama bunu tamamen doldurmuyoruz.
Hı.
Şöyle iki parmağımızın arasında sıkıştırıyoruz.
Hı hı.
İçlerinin çıkmaması için. Şimdi birazdan dizilmesini de göstereceğim.
Tamam. Hı hı. Buçuk Esra'cığım maşallah akşam misafir gelecek. Yetiştireceğiz inşallah aşkım.
Benim işim çok, daha ürün yapacağım.
Tabii tabii bizim işimiz çok şu an. Tarifler bizi bekliyor. Esra çalışıyor. Güzel. Esra arada bir bana da gelsene misafir gelince falan beraber yapıveririz aşkım.
Vallahi kahveyle.
Sen ne zaman istersen.
Esra'ya Nermin yemek de yemiyor o çok. Bir duble Türk kahvesi yap mis.
Evet.
Tamam da isim vermeyeceğim artık Yüksel. Hı? <laughs> Daha isim vermeyeceğim, vazgeçtim.
Evet.
Değil mi? Vermeyeyim.
Tabak istiyor musun bunun üstüne canım?
<laughs> Esra'nın yorumsuz kalması.
Evet.
Hı, ben gideyim.
Hı.
Şimdi birazcık daha alacağım.
Hı. Alır. Hı. Kuru dolmayı çok seviyorum ya.
Esra bunu bir maşayla karıştırayım mı? Ne dersin?
Evet. Harmanlayabilirsin.
Şunu sana vereyim, ben onu bir karıştırayım geleyim.
Şöyle bir... Bir de bunları hepsini başı böyle havaya gelecek şekilde yaptın ki su dolmasın içleri, değil mi Esra'cığım?
Evet. Birbirinin üstüne ekledik. Ee, ne açılacaklar ne içine su girecek.
Hı hı. Evet.
Dur Esra, karıştırdım.
Evet. Hemen ona da bakalım.
Gönderiyorum birazcık daha.
Evet, şimdi burada kuru dolmalarımızı Esra'cığım güzelce doldurdu.
Evet. Birazcık daha karıştırıp ondan sonra üstünü kızartabiliriz.
Tamam.
Çorbamız hazır. Şimdi diğer tarifimiz ne? Börek. Böreğe geçelim.
Ben onu veriyorum sana.
Şimdi hemen ocağa koyacağım ben bunu.
Hı hı.
Alacağım benim sıcak suyun.
Evet. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim.
Ne kadar su koyacağız?
Şöyle aynı hizaya gelecekler.
Tamam Esra'cığım.
Çiğden olduğu için kısık ateşte
Serpil bir bez var mı? Şurayı ben bir alayım.
Dur ben alayım. Sen şey yapma. Geldim.
yine
Ay ay.
Biberleri yiyeni öldürürmüş Yüksel. Buradan tehdit var.
böyle biraz da yağ ekledik.
Ee, kim kim yiyecekse yemeyecek. Kuru dolma, patlıcanı yiyeceğiniz.
Birazcık da şeker alabilir miyim? Ben yine suyuna biraz şeker ve tuz ilave ediyorum.
Hemen veriyorum.
Ne istiyorsun?
Şeker.
Şeker, tamam.
Ben vereceğim şimdi.
Buradan vereyim mi?
Aa, oradan vereceğim zaten de. Şuraya bir alayım istedim.
Ocağımızı yaktık.
Mis. Kapa şey koyacak mısın ona?
Al aşkım.
Ne kadar şeker koyalım?
Ben böreğimizi getireyim.
Bir tatlı kaşığı kadar.
Şöyle bir tatlı kaşığı kadar her yerine bırakacağım ben.
Tamam. Ben de çok seviyorum zeytinyağlı şekeri.
O nar ekşisiyle birleştiği zaman acayip bir lezzet patlaması oluyor.
Lezzeti açığa çıkarıyor aynen.
Bu kapağımız büyük geldi.
Bizim
Bir küçük tabak istiyorum.
tamam bakayım. Aman aman aman.
Ne aradın Nermin?
Küçük tabak istedi.
Küçük bir tabak istiyorum. O tabağımız büyük geldi.
O altta Nermin, solda, solda. Heh. Solda. Sen eğilmek istiyorsan ben geleyim. Bu senin aşkım.
Buldum. Buldum. Arkanı dönme dedi kamerama. Ben de dönmüyorum bugün arkamı böyle bak. Hep yüzümü dönüyor. <laughs>
Bizim Çerkezler de öyledir.
Evet evet geri geri.
Ee, odaya gireriz.
Zaten adettir yani.
Evet, servis yapacağız ya da hoş geldin diyeceğiz. Hoş geldin dedik mi böyle geri geri çıkarsın.
Geri tabii.
Hiç kimseye arkanı dönemezsin.
Tabii. Bakma bakma dökeceksin dökeceksin. Biz şöyle ters koysak aşkım olur mu?
Çerkez...
Heh, şöyle.
Çok bastırmayalım.
Ha, şeyden ötürü.
Ha, bildi bildi.
Tamam. Çerkezlerden kız al, kız verme derler.
Doğru.
Ama ben katılmıyorum ona ya.
Doğru, bizde de adetler ağırdır. Damatlar ayvayı
Katılmıyorum.
Zor ya ama.
Bizim dolmamız pişiyor.
yiyor. Evet efendim, harika lezzetleri masaya serdik. Neler yaptık Esra'm?
Evet, e, yuvalamamız var Antep yöresinden. Yine Antep yöresinden böyle nar ekşili çok lezzetli bir kuru dolmamız. Bu bizim yöremizden Çerkez mutfağına ait metas. Sonra bir saçaklımız var. E, ve Karadeniz'den de hafif bir tatlı pepişurayla devam ettik.
Harika. Unlu bir börek yaptık efendim. Dünün çikolatası vardı muhteşem görseliyle. Bugünün yoğurdu vardı. Bakın efendim. Bak, bak, bak. Aman. Bak. Şöyle. Bu arada yoğurdu böldükten sonra böyle bırakırsanız sulanır. Yapmanız gereken şu, bilginiz olsun. Bunu böyle mutlaka yapın. Asla sulanmadığını göreceksiniz. Evet, deneyeceklere afiyet olsun Esra'cığım.
Valla bugün cuma, e, kandil, hakikaten böyle bayram gibi, bayram sofrası gibi oldu.
Harika. Bayram, evet, aynen öyle oldu.
Yapacak olanların da ellerine sağlık diyoruz.
Evet.
E, herkese hayırlı kandiller e, diliyorum.
Evet.
E, büyüklerimizin ellerinden öpüyoruz.
Küçüklerimizin gözlerinden öpüyoruz.
Evet, herkese hayırlı kandiller.
Bolca dua ediyoruz. Dualarınızda bizi de unutmazsanız çok çok seviniriz efendim.
Çok amin.
Rabbim ne verirse güzelini verir, hayırlısını verir. Yeter ki isteyelim efendim. Şöyle bıraktık. Evet, her şey çok güzel oldu. Dün saklama kapları hediye etmiştik. Muhteşem böyle üçlü. Ee, Sabriye Sümbül hanımefendi güzel ve sağlıklı, keyifli günlerde kullanmasını diliyorum. Ee, son yolda dördüncü şifremiz ve bugünün de şifrelerini verdiğimize göre son gönderinin altına koşabilirsiniz. Ee, her şey tamam.
Ellerine, emeğine, yüreğine, koluna sağlık.
Senin de ellerine sağlık. Börekler de çok güzel gözüküyor.
Allah yolunu açık etsin.
Amin. Cümlesinin bizlerinde.
Evet efendim, yani şu an biz kendimizi zor tutuyoruz. Şu böreğin güzelliğine bakar mısınız? Şöyle bir çıtırdatalım mı? Bak, bak hemen bunu deneyeceksiniz biliyorum. Ne diyorduk efendim? Mübarek cuma, kandil. Rabbim kandilimizi mübarek eylesin. Cumamızı hayırlı kılsın. Evimizden sağlık, sıhhat, bereket, huzur, sofralarımızdan sevdiklerimiz hiçbir zaman eksik olmasın. En güzele Rabbime emanet ediyorum. Pazartesi saatler on üç sıfır sıfırda biz burada Beyaz T V ekranlarında sizler için, sizlerle birlikte olmak için sabırsızlanıyoruz. Allah'a emanet olun.